Dostlar, hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Renault Scenic'in gösterge paneli temizliğini yapacağız. Hadi başlayalım. Ya Allah, Bismillah. Arkadaşlar, arabanın göğüs kaplamasını sökmesi çok basit. Ömer arkadaşımdan yardım istiyorum. Evet, şu hoparlör kapağını aldık. Hoparlör kapağının altındaki yıldız tornavidalı vidasını söktük. Arkadaşlar, sağ taraftaki vidamızı da sökeriz. Şimdi sağ taraftaki vidasını da söktükten sonra arkadaşlar bakın, kilometre göğsümüzün üzerindeki göğüs panelimiz yerinden çıkıyor dostlar. Kilometre saatinin şurada bir tane vidası tork 20 idi yanılmıyorsam. Bir tane şurada ve bir tane de şurada vidası var. Bunları da aldık. Vidasını sökünce bakın arkadaşlar, arka tarafında kilometre halatı vesaire yok. Hepsi elektronik olarak çalışıyor. Bakın şu soketi, şu kilit mekanizmasını şöylece yerinden kurtartıp soketimizi alırız arkadaşlar. Aynı şekilde diğerini de kilit mekanizmasından kurtartıp yerinden sökeriz. Ve kilometre saatimiz artık boşta dostlar. Kilometre saatini masamıza yatırdık. Arka tarafında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane torklu vidası var. Onları güzelce sökelim.
Şarjın değil mi?
İyi olur. Evet. Bütün vidalarını yerinden söktüm arkadaşlar. Evet, kapağımızı yerinden aldım. Şimdi bu aşamada şuralarında tırnakları var. O tırnaklarından şöyle yavaş yavaş kurtarıp ön camı da saatten ayırdık arkadaşlar. Bakın şöylece. Toz bırakmayan bir bezle güzelce şöyle temizliğini yapalım. Kurutmadan hemen ardına kuru bir bezle de silelim. Bütün göstergeleri hem devir saati hem de kilometre saati elektriksel olarak çalışır arkadaşlar.
Evet, tamam arkadaşlar. Bir de camımızı silelim. Bakın şuralarda geçme yerleri var. Şu geçme yerlerinden ön camı şöyle kurtartıp önce hafiften nemli bir bezle, daha sonra kuru bir bezle camın temizliğini yaparız. Yine aynı şekilde iç tarafını güzelce dip kısımlarına kadar şöyle girer. Sonra kurulamasını yaparız arkadaşlar. Evet. Camın iç tarafındaki iç çerçeveyi de güzelce temizleriz. Ben zaten detaylıca iyice sildim. Bu ikinci, üçüncü posta temizlik arkadaşlar. Evet, camını fazla cam kısmına elimizi değmeden yerine oturtalım. Şuradaki deliğine denk getirmeye dikkat. Evet arkadaşlar. Bu hazır. Temizliğimizi yaptık. Artık kilometre saatimizi takıştırabiliriz arkadaşlar. Evet, tırnakları vardı zaten. Bunlar hafifte bastırınca yerine geçti. Bakın şu altının şu plastiğini şöylece yerine koyunca ve bütün vidalarını sıkarız arkadaşlar.
Evet. Şimdi gösterge panelimizi yerine tamamen takabiliriz arkadaşlar. Soketlerimizi takabiliriz. Zaten adamlar kırmızıyı kırmızı tarzında yapmışlar ki zaten karışmaz da yine de öyle yapmışlar. Güzel olmuş bence. Soketi yerine oturtup levyesini şöyle çevirttirdiğimiz zaman soketimiz yerine oturuyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir testini yapalım. Arabamızı bir çalıştıralım arkadaşlar. Evet. Devir saatimiz çalışıyor ve benzin göstergemiz de çalışıyor. Kilometreyi de giderken kontrol edeceğiz. Hadi takıştırmaya devam. Arkadaşlar 3 tane söktüğümüz vidalarımızı takalım. Kilometremizi sabitledikten sonra göğsümüzü artık yerine oturtabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir detayı kaçırdık. O detayı size göstermeden atlamak istemedim arkadaşlar. Bakın şu çıkıntılar, şurada şöyle çıkıntılar var. 4 tane, 3 tane. Tam da şu kısma girecek. Önce burayı geçireceğiz. Sonra arka tarafa oturtacağız. Hadi reis. Anlattığım gibi. Deliğine denk getireceğiz. Üst tarafındaki.
Üstü getirdim.
Ha. Şimdi arka taraftan şöylece bastıracağım şöyle. Heh, şık diye yerine bakın bu şekilde oturdu arkadaşlar. Şuradaki vidasını yerine taktım. Sağ taraftaki vidasını da güzelce sıktım arkadaşlar. Artık hoparlör kapaklarımızı takabiliriz. Evet arkadaşlar, hoparlörün bakın şuralarda geçme yerleri var. O delikler tam da şu delikler tam da şuradaki deliklere geçecek. Şu tırnakları vasıtasıyla da yerinde duracak arkadaşlar. Evet. Şöylece hoparlör kapağımızı da yerleştirdik. Aynı şekilde sol tarafını da geçirdik ve işlemimiz tamam arkadaşlar. Böylelikle de kilometre göstergemizi güzelce temizledik, yerine taktık ve işlemimiz bitti dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.